Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hollow Knight'in 21. bölümüyle karşınızdayım. Hatırlıyorsanız en son 3. koruyucuyu halletmiştik. Burada kraliçe bahçelerine hiç girmedik. Yani daha doğrusu girdik ama devam etmedik. Şimdi burayı bir inceleyeceğiz. Ne var ne yok. Burada bir yerde bir çürük yumurta var büyük ihtimalle. Aynen. Sesi geldi. Sesini biraz kısayım, çok fazla açıkmış. Aha.
Lien Kla Frieden Laya.
Merhaba ufak savaşçı. Bu hain kabileye karşı gücünü sınamaya mı geldin? Bu alana tünemiş ölümcül bir grup var. Eskiden olsa onlardan uzak dururdum ancak bana gerçek beni gösterdin. Ya cesaretle yüzleşeceğiz ya da korkumuza yenileceğiz. Eğer ikimiz de hayatta kalırsak birbirimize maceralarımızdan bahsedebiliriz. Onu dört gözle bekliyor olacağım. Zaman geldi, korkumla yüzleşeceğim. Nola benimle gurur duyacak.
Nokonenailo.
Hayatta kalmaya bak arkadaşım. Burada ne aradığının önemi yok. Bu kavim varlığımızı hafife almayacak. Ben kaçıyorum. İşin şakası, buraya bakmadığım için buraya bakacağım. Burada haritayı da aldığım için biraz daha rahat izleyecektim. Aha. Buradan geçememiştik işte. Buradan da geçememiştik. Sanki burası bir yere çıkıyor gibi ama üstten üstten sağdan soldan bir yerden gelecekmişiz gibi bir his var içimde. Ama şu an hiçbir şey diyemiyorum. Bizim herif gitmiş. Bunları biliyorum. Bunlar turnuvadan gelenler. Disk tarzında fırlatıyorlardı. Aşağıda ne var? Ha, diken. Bura boş. Burada bir yol var. Güzel vurdular.
Çok kötü oynadım ya. 3 tane şeye bu kadar can vermem çok saçmalık. Şuralara tutunamadım. Oradan çok can kaybettim. Buradan kağıt alıyormuşuz. Zaten aldık biz. Niye erkenden verdi anlamadım ona. Can gitti. Bir ay hiç canım kalmadı. Biraz dikkatli olmalıyım. Şimdi şu sandalyeye oturmaya giderim. Yoksa ben gebereceğim. Bura çöküyor belli ki. Ama nereden çöküyor? Burada buralar boş. Şuraya da hiç gidesim yok ya. Küçük bir yermiş, tamam. Hızlı uğraşamam. Oturmak için şey lazım bana. Hah. Oh be. Ölmeden kurtardık burayı. Az daha gidiyorduk. Yukarıda solda iki tane giriş varmış. Oraya bakarız. Şimdi bakabiliriz buraya. Chalice ve Fera Ortrop, Juan Eduardo Pena diyor. Senin de gördüğün en ilginç yer burası mı? Keşfedecek o kadar çok şey var ki birazdan yola çıkacağız. Gerçi hangi yöne gideceğimize karar veremedik. Bu yüzden kavga ettik. Boş beleş şeyler yüzünden didişmekten vazgeçmeliyiz. Bu mu? Sağ mı sol mu? Hangisi daha iyi? Çok basit aslında ama gel gör ki şu konuda birbirimize aykırıyız. Konuşamadım ya.
Niye böyle oldu anlamadım. Konuşma konusunda. Şimdi nerelere girmedik? Buradan aşağı inmemiştim ama şurada yukarıda onu en sona bırakacağım. Oraya hiç girmedik. Bulmanın bir anlamı var mı? Yok. Güzel. Hop, şunu indirdik. Biz de hiç uğraşamam ya. Aha, yukarı giden bir yol buldum yanlışlıkla. Nerelere geldik ya? Aha. Bu kadar mı lan? Hemen şunları da hopladık. Tamam. Son vuruş, tamam. Çok iyi, kapıyı açtık. Fullenelim. Bunlar zaten beleş can. Enerji. Bunu da yanlışlıkla bulduk ha. Az daha düşüyorduk. Son anda yırttık.
Şeye gelecektik biz sözde. Burada mı ya? Ah, erken bak. Hainin evladı burada yatıyor. Aha. O şeyde atlayanların biraz değişiyor. Biraz canı bir fullleyelim. Boşuna enerji harcamayalım. Enerji boşa gitmesin. Aslında bunlarla hiç uğraşmama bile gerek yok da uğraşıyorum işte. Sanki burada boss çıkacak gibi olmuş da çıkmıyor ama. Uğraşmayacağım. Çok belliydi yukarı çıkabileceğim. Buraya nasıl gidiyoruz lan biz? Yuh. Sözde haritadayım ha. Nerelere gelmiş? Nereye gitsem karar veremedim ya. Doğru yere gitmişim. Buradan bir şey alıp geri döneceğiz. Allah'ın cezası.
Biraz enerjiye ihtiyacım var, o yüzden bunları tokatlıyorum. Ki iki can da verdim ama önemli değil. Ne saçma bir yer bura, böyle arena gibi ama. Bazı yerler çok belli ediyor kendini. Aha. Ah kraliçe, kraliçe geliyor. O kadar zamandır bekliyorum. Geldi gelecek, patlayacak gibiyim var mı? Bu kutsal bahçeyi güven tutuyordum. Bunca zamandır güvende tutuyordum. Doğru söyledim değil mi? Evet. Aynı cümle olunca biraz şaşırdım zannettim. Yakında kraliçe dönecek ve bana uçmayı öğretecek. Birlikte bekleyelim mi yabancı, birlikte oynayalım mı? Gel oynayalım birlikte. O top gibi oynuyoruz bunda. Ölmezsem iyi. Belliydi, öleceğimi hissettim ya. Haritayı ezberlendi. Evet. Gitmediğimiz çok az yer kalmış. Canavar buradaymış. Aha. Harita güncellendi. Tamam. Ma burası da açıldı. Çok iyi.
Orada beklesin. Şimdi bir de bununla kapışalım. Gel bakalım, bu sefer yakından da başladığımız için biraz daha rahatım. Dikkatli oynarsam belki can bile vermem derken ilk canımızı verdik. Ya kaybedelim de hiç önemli değil. Can verip vermem umurumda değil yani. Hop hop hop. Tamam. Güçlüsün yabancı, benden çok daha güçlüsün. Çok uzun zamandır bekliyordum yabancı. Çok uzun zamandır savaşıyordum. Çok ama çok yoruldum. Kraliçe yakında burada olacak. Azıcık uyumalıyım. Kraliçe gelince beni uyandırıver yabancı. Belki kraliçe ikimize de uçmayı öğretir. Bu eğlenceli olurdu değil mi? 150 verdi. Burada ne yazıyor? Kök ve yaprakların koruyucusu, saygılarımızı sunuyoruz. Hadi bakayım. Şimdi gitmediğimiz yerleri dolaşacağız. Buradan aşağı ineceğiz mesela. Ufaklık buldum. Doğduğum, büyüdüğüm geyik yuvasını buldum. Görevim yalnızca çağrıldığım yere gitmekten ibaret, ancak eğer istersen seni yuvaya götürebilirim. Bizi karşılayacak kimse kalmamış olabilir. Yine de yuva görülmeye değer. Söylemen yeter. Anında orada olacağım. Oha, geyik yuvası. O bir sonraki bölümde diyebilirim. Bakalım. Duruma göre. Buralara geldik zaten de. Ah. Oradan süzüle süzüle geçerim diye hayal ediyordum. Hadi canım, seninle uğraşamam. Şimdi buradan nerelere gelmedik? Buradan yukarı çıkmıştık. Ha, bu tarafa hiç gitmedik. Tamam. Aşağıda bir yol var. İyi yırttım. Fulleyelim. Hop, aşağı inelim bakalım. Burada ne varmış?
Bunları da toplayalım. Şurada dikkatimi çeken başka bir yer vardı. Tamam, buraya bakacaktım. Burası da şeymiş. Bir bok yokmuş burada. İnelim. Heh, yok, açılıyor mu dedim bir an. Açılmıyormuş. Aha. Örümcek yerine geldik buradan. Burada yukarı çıkmaya bayağı uğraşmıştık da çıkamamıştık. Ah. Burada örümcekle bağlantılıymış burası. Oho. Neyse, can doldurmayayım ya. Sandalye bulacağım. Enerjimi boşuna harcamayayım. Şunu da hallettik. Dur. Çıkamadım ya. Tamam. Ha. Şimdi devam edelim yolumuza. Burada ne varmış? Üstünde oturak işareti bulunan para alım makinesi. Sonunda buraya geldik. Alttan girilmiyormuş, yandan girilmesi gerekiyormuş. Haydi burada da belli ki bunlar da verildiğine göre atraksiyon var diyecektim de bayağı iyi geçtim ha. Vallahi tek attım ha. Şunu bir fullleyelim. Yani full artı full gidiyor. Ne güzel.
Sanki iki vuruş almış gibi hissettim. Yok. Ama zaten 3 vuruşta gidiyor. Ben onu kullanmam ne anlamı kaldı? Nerelere geldik be? Aha. Oradan gideceğiz. Buraya da bir uğrayalım da. Şimdi hiç uğraşamam. Burası yeşil yol. Aa, burası şeymiş. Kraliçe bahçeleri buraymış. Her yer bir yere bağlanıyor arkadaş. Demire mi tutunacağız? Evet. Orayı nasıl geçeceğiz lan biz? Dur, buldum. Ay senin. Oh! Konsantre oldum bir dakika. Hadi oğlum. Hah. Başardık. Sonunda. Senin Allah belanı vermeyin. Başladı aşağıdan, şimdi yukarıda başladı arkadaşlar. Evet, aşağı inmesi basit. Oh be. Çok şükür. Buradan aşağı gideceğiz bir de. Şu yola hiç girmedik. Giremiyoruz. Burası da böyle açılıyormuş. Şimdi geçerken fark ettim. Gidelim bir geyik yuvasında ne varmış onu görelim.
Hoppa. Bir tane kaldı. Harita nerede şu an? Neredeyim ben? Haritanın yeri bile yok. Kırılmış bir yumurta, içi boş. Uluyan kayalık. Yani ben oraya asla çıkamazmışım. Merkezi aldın mı lan? Ne verdi? Kral götüne sok kral kutunu. Evet, fark ettim ki buradan devam edemiyorum. O yüzden buraya kadar geldim. Biraz dolaştım. Buraya sanırım hiç gelmemişim. Burayı satın almamışım bile. Burası da kapalı. Buradan yukarıya niye çıkmadım? Niye görmedim burayı, hiç fikrim yok. Şurada kapı kapalıydı, ilerleyemiyordum. Şimdi artık buraya giriş yapacağız. Aşağıya en son gideceğim diyecektim ki burada bir yer yokmuş. Aha. Son şeyimizi aldık. 3 şeyimiz de oldu. Daha fazla olmuyor diye biliyorum.
Diğer tarafta şurada kırılacak bir yer vardır. Tahmin ettiğim gibi. Buraya girdim mi ben ya? Yok, ben buraya girmedim. Burası da açık. Buraya hiç girmedim. Bunları biliyorum. Ama burası kapalıydı. Ya şununla hiç karşılaşmadım. Bura ne? Burada parayı kesmediğime göre buraya da girmemişim. Hadi lan. Bu ne? Sevgi anahtarı. Ha, buraya gelmez diye düşündüm. Sevgi anahtarı şey, bir tane yeri vardı, açılmamıştı. Orasıydı herhalde.